Arkadaşlar şimdi biz buraya geleli ikinci günümüz.
İki gün oluyor.
İki gün oluyor. Valla büyük, böyle dinlenmeye büyük bir ihtiyacımız vardı. İki gündür burada şazlongda yerimizden kalkmıyoruz. Fazla bir yere gitmiyoruz. Ada zaten ufak. Ama ya daha adayı da görmedik. Çarşıda şöyle dün akşam bir tur yaptık. Hepsi o kadar. Çarşıda dediğimiz yani sahil boyu böyle ufacık daracık bir sokak var. Orası. O kadar. Ondan ibaret. Arkalara doğru böyle gecekondular şeyler yani oralara hiç girmiyoruz. Çünkü çöpten şeyden geçilmiyor. Adayı yani burada mahvetmek üzereler. Burası harika bir yermiş. Bundan beş on sene evvel. Ama pandemiden sonra bayağı çökmüş. Ee, çok kapanan yerler var. Burada eskiden yüz elli Türk yaşıyormuş bu adada. Şu anda ne kadar var bilmiyoruz ama tabii bu belki on on beş kişi kalmıştır. Yani o kadar fazla değil. Bir tanesini, bir tanesi çok giden olmuş.
Çok giden olmuş.
Pandemide tabii kapatmışlar iş yerlerini. Çalışmayınca buraya üç sene kimse gelmemiş arkadaşlar. Düşünün. Ama yer harika. Bakın bembeyaz bir kumsal. Böyle turkuaz bir denizi. Şimdi şöyle sahil boyu bir yürüyeceğiz. Bakalım size hem böyle çevreyi gösterelim. Böyle bütün yol boyu böyle ufak lokantalar, barlar, guest house'lar. Burada bakın böyle bir grup geldi bugün. Tekneyle geldiler, indiler. Bütün yiyeceğini, yiyeceğini yanlarında getirdiler. Böyle bir tane de domuz çeviriyorlar arkadaşlar bakın.
Domuz çeviriyorlar. Mangal.
Böyle domuzu pişirmişler. Birazdan başlarlar yemeğe. E Didi, sen bu adayı nasıl buldun bakalım?
Ada çok güzel. Ada harika. Kumu, denizi çok güzel. Sempatik, ufak bir yer. Öyle çok sakin de sayılmaz. Yeteri kadar restoran, bar var yani. Eğlencesi de var akşamları. Tabii arka kısımları bilmiyoruz. Oturanlar çok fakirmiş, öyle diyorlar köylüleri. Ama dinlenmek için ideal.
Şimdi şöyle arkadaşlar, normal olarak bu adada
Hello. Hello diyor Lucy.
normal olarak
Hello. <laughs>
normal olarak bu adada arkadaşlar üç tane buranın halkının köyü varmış. O, o, oturan. Burası bir tanesi. Biraz ileride şimdi adanın aşağı yukarı on sekiz yirmi kilometre bir uzunluğu falan var herhalde. Öbür koyda da bir, bir köy bir yeri var. Bir tane de arka tarafta varmış galiba. O tarafı daha görmedik. Ya dediğim gibi geldiğimizden beri biz de aynı yerdeyiz. Şimdi şöyle sahilden şöyle bir yürüyüş yapıyoruz.
Kumsal harika. Bembeyaz böyle. İncecik.
Şöyle suyuna doğru ilerle.
Bakın şuraya. Bir tane çakıl yok. Ne denizin içinde, ne dışında. Ne taş, ne çakıl.
Hiçbir şey yok.
Bizim sahillere böyle kum lazım arkadaşlar.
Ah, nerede?
Şimdi bu böyle guest house'lar var. Gençlere, gezginlere hitap eden arkadaşlar. Kafa dinlemek için harika bir yer. Geceleri de öyle fazla gürültü yok. Çünkü disco misko varmış da e, uzakmış yani. Şey, şehrin içinde değil. Bir akşam gidecektik ama öyle bir yağmur bastırdı. Felaket bir yağmur bastırdı. Biz de odaya çekildik. Bir yere gidemedik. İyi ki de gitmemişiz yani. <laughs> Nasıl gelirdik bilmiyorum. Yol, yolu molu da şeydi.
Ormanın içinden yürüyorsun.
Ha, ormanın içinden falan yürüyorsunuz. Şey yok. Elektriği yok, şeyi yok yolda. Bir an kesildi yani. Köyün çıkışında elektrik falan kesiliyor. Yollarda elektrik falan yok arkadaşlar. Eskiden burası, bütün yolları burada toprakmış. Yani bir yağmur yağınca şey olunca çamur çamur oluyormuş. Ama şimdi şey durum biraz değişti. Burada Çinliler acayip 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 bir yatırım yapıyorlarmış. Hatta adanın tam ortasına bir havaalanı projesi yapmışlar. Havaalanı yapmak için adayı ortadan ikiye bölmüşler. Tam ortasına, dar olan kısmına bir havaalanı projesi yapmışlar. Ve bütün başlamışlar o toprak yolları betonlamaya. Ondan sonra elektrik tesisatı çekmeye, şöyle tesisler için hazırlamaya. E, araya pandemi girince proje şu anda duraklamış. Yollar yapılmış. Yani büyük, büyük bir kısmı yapılmış yolların, beton yollar dökmüşler. Eski toprak yollara. Ondan sonra şimdi havaalanı projesi şu anda askıda. Ama inanın ki fazla gecikmez. Ona da başlarlar. Çünkü şu karşıda bakın, şöyle biraz büyüteyim. Karşısı Sihanoukville. Sihanouk şehri.
Gökdelenlerinle, kazinolarınla, bütün şeylerinle, orada restoranlarınla, orada her şey Çince. Her şey, bütün yazılar Çince, bütün lokantalar, restoranlar, şeyler. Yerli halk zaten kovmuşlar, ellerinden malları almışlar. Yani sizin burada işiniz yok diye, alın paranızı, çekin gidin diye. Yani müthiş para yatırmışlar ve bütün şey yapmışlar. Şu anda Las Vegas'ta altmış tane kazino var. Orada yüz yirmi tane kazino varmış arkadaşlar. yüz yirmiyi geçiyormuş kazino sayısı. Düşünün artık. Acayip acayip para yatırıyorlar. Ve tren yolu yapıyorlar. Çin'den buraya kadar. Otoyol yapıyorlar. Her tarafı yani bu Kamboçya'ya full hakimler. Ama sırf Kamboçya'da kalmıyor. Bu Laos böyle, Kamboçya böyle. Şimdi Vietnam'a deniyorlar. Bir kısmını yaptılar zaten Vietnam'da. Vietnam biraz şey yapıyor. Dayanmaya bakıyor. Ama dayanılır gibi bir şey değil. Çünkü adamlar müthiş baskıyla geliyorlar arkada. Tayland buna dayanıyor. Tayland'ın imkanı var, dayanıyor şu ana kadar. Bakalım sonu ne olacak. Şimdi karşıya bir, burası büyük, acayip büyük bir liman yapmışlar. Daha hala inşaat halinde yapılıyor. Kargo limanı. Konteynerleri gelip oraya boşaltıyorlar. Hem buradan ucuz malları alıp kendi memleketlerine götürüyorlar. Hem kendi mallarını gelip burada satmak için ve buradan Avrupa'ya ve bütün dünyaya devretmek için geliyorlar. Böyle. Yani bu Çin mevzu çok ciddi bir mevzu arkadaşlar. Bunu düşünmek lazım. Çin mallarına böyle hücum etmeyin. Tamam mı? Sonumuz çünkü hiç hayırlı değil. Ama biz şimdi bir güzellikten bahsedelim. Karşıda bir Koh Rong Adası burası. Karşıda da Somnen Koh Rong Adası diye geçiyor. O da Koh Rong isimli. Ama değişik, daha az biraz gelişmiş diyorlar. Bazı koyları, onlar da pandemide çok ağır hasar görmüş. Yani bütün şeyler, yerler kapanmış, güzel yerler kapanmış. Burada böyle yukarılarda kulübeler falan var. Böyle arkalara doğru kulübeler var. Millet gelip burada kalıyor. Guest house'lar. Eskiden tabii bu adaları keşfedenler hippilerdi. Ha. Şimdi, şimdi moda oldu. Zaten ilk keşfeden devamlı hippiler, iyi yerleri. Yani onlar gezdikleri için, fazla bir ihtiyaçları olmadığı için geliyor en güzel yerlere konuyorlar, yerleşiyorlar, öyle konfora monfora bakmıyorlar. Ondan sonra zamanla başkaları onların arkasından geliyor, gelişmeye başlıyor. Bu her yerde böyle oldu dünyada. Burada da böyle. Arkada bir şey var. Oo, bizim arkadaş buradaymış. Gel bakalım. Bizim arkadaş buradaymış. Bakalım bu Türk arkadaşlar Bir görüşelim bir. Biz böyle White Beach'teyiz. Keşişler de önümüzden geçiyor böyle. Harika değil mi? Güzel görüntüler. Deniz. Burada böyle bir Türk arkadaşla buluştuk. İsim neydi bu ara?
Benim ismim Erhan Can.
Erhan Can. Erhan Can Bey'le buluştuk. <laughs>
Merhabalar. Selamlar.
Selamlar. Şimdi ileriye böyle sahil boyu yürüyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar çok güzel yerler böyle. Harika. Üç ev bungalovları böyle varmış burada. Nest. Nest diye bir yer varmış arkada. Bakalım. Orada da bir Türk arkadaş varmış galiba.
Oh, Turkey.
Bakalım gidip göreceğiz.
Yeah. What about that?
Soracağız.
Turkey.
Oh, Turkey. Oh.
Turkey.
Toniki, Toniki.
Oh, can you speak English?
Yes.
Toniki.
Right?
Yes. Speak English, speak French.
And how long have you been here?
Uh, three, uh, two days now.
Uh, two days now.
Today now?
Yeah.
Yesterday and today, right?
Yeah.
Yeah.
Oh. And okay, you two months.
I have two months, half, two months.
Two months.
Yes, it's done.
Okay. And when you okay, I mean um you just arrived Koh Rong today, like island, Koh Rong Island today.
Island.
Yeah.
Yes.
I mean I mean you just arrived this island today or not?
Yeah.
Okay, and right now where you go?
Uh, but I don't know.
Oh, I don't know. We we go on the <laughs> long, long.
<laughs> We go in the um, it.
Oh, just go around the
We we not know. We come before two days.
Yeah.
We not now.
Nest Club. Bro, Nest Club.
We not now.
Okay. Okay, you can go.
Yeah.
Yes. <laughs>
Have a nice day.
Thank you.
Thank you.
Arkadaşlar böyle arkalarda böyle bungalovlar var. Tatil yerleri. Aa, bunlar böyle ağaç evler de varmış. Yüksek böyle. Oo, güzel.
Bora'nın evleri işte burası. Türk'ün, bizim Türk Bora'nın evleri.
Aa, Bora'nın evleri.
Yıllar önce gelmiş burayı yapmış.
Oo, güzel yapmış ha.
Evet.
Bakın. Bu Türk arkadaş buraya Bora isimli.
Ee, karşıdaki gemi de onun.
Buraları yapmış.
O haftanın üç günü pazartesi, e, çarşamba, cuma günleri tura çıkıyor.
Aha, güzel. Biz slow boat'la geldik, onun yanında fark ettik.
Yasin diye bir arkadaşımız var. Onu işletiyor.
Oo, bayağı keyifliymiş burası.
Burası çok iyi. Yasin.
C'est joli, hein, comme il a fait.
Ouais. Ah ouais, c'est très bien.
Bayağı uğraşmış yani.
Hı.
Evet. Zamanla gelmiş buraya, yerleşmiş artık. Zaten e, eşi de buralı.
O zaten bir kolaylık.
Baldızı zaten şeye bakıyor. Buranın müdürlüğünü yapıyor. Kendisi Türkiye'deydi, geldi mi bilmiyorum. Daha tanışmadım kendisiyle ama.
Ha. Ha bak buranın plajı kumu değişik.
Değişik. Değişiyor ya.
Ha, o, bir taraf beyaz, burası.
Kumu sarı buranın.
Bazı yerlerde değişiyor.
Burası. Ha. O.
Aslında Long Beach var. Çok
Hmm.
Long Beach beyaz, evet.
güzel plaja gitmek istiyorum. Gittiniz mi?
Gitmedik de tekneden gördük.
Yok daha gitmedik.
Ee, Long Beach'e gidin.
Ha.
Yani plaj görmek istiyorsanız aynı
Ha, Long Beach.
Evet.
bizim Patara gibi.
Evet.
Hmm.
Buyurun bir yere oturalım, gölge bir yere.
Evet.
Serin bir yer. Buranın en
Tamam.
Aynen.
serin.
Tamam.